Akşam fazla kaçırmışım. Nil hayat, otel, film kopmuş. Osman! Buyur usta! Çorba getir ustana, sirkesi bol olsun. Olur usta! Sen ne yaptın o Allah'ın gülmez konuşmasıyla? Lafladık biraz, sonra gitti. Rakı, meyve, şu bu gene beş on bin liran gitmiştir. E, gitti? Değdi mi bari? Ismarlanmış olanın lafa edilmez. Canın <laughs> yanacaksa ısmarlamazsın. Sen çok yol görmüşsün. Okka ile içiyor, gık demiyorsun. Koçum, kimsin sen yahu? Tarlaya gideceğim. Bir diyeceğiniz var mı? Bak oğul, hele otur şuraca. Az biraz kulağını bize ver. Ne var ki? Köylümüzün yüzüne bakamaz olduk. Bırak şu Ömer yüreksini deyip dururlar. Seyit kansızı güldürürsün ardımızdan. Gayrı ne edeceksen et Ömer. Bizimkinin kafası bozuk. Çocukları alıp babama gideceğim diye tutturdu akşam sinemaya götüreyim de gönlü olsun. Hayrola aklın uzaklarda. Ne düşünüyorsun? Yok bir şey. Bir yere gelmem seninle. Hiç kimseyle. Umutlanma paradan da çıkma. Buyurun efendim. emredersiniz? Bir de bir rakı, bir de patates tabağı. Baş üstüne. Aman şimdi, ev ne da iç bir dubya daha, hadi. İyi akşamlar efendim. Vakit tamam Ömer. Ne ki? Yoksa Seyit mi? Seyit, İstanbul'da. Yarın yola çıkıyorsun amcaoğlu. Varınca? Varınca kolay. Berber Saim'i bulacaksın. Sahim köylümüzdür. Seyit'in yerini bilir. Bok iş ya. Neyse, Dediğiniz gibi olsun. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Tek kişilik odanız var mı? Var. Ne kadar? Ücreti üç bin liradır. Tamam. Alayım abi. Selam sahim emmi. Oo, oh, yeğen! Hoş geldin! Safa geldin! Şeytan görmüş gibisin ya, neyse! Şaşırdım yeğen! Hiç beklemiyordum! Hayrola, buralarda yolun düşmez mi senin? Bilmez misin? Yo! Anlat hele! Bir durum mu var? Bir bokluk filan? Nerede Seyit? Yeri yurdu neresi? Sahim emmi, bilmezden gelmek olmaz! O, o mapusta değil mi? On yıldır buradayım yeğen. Nerededir, ne yapar, nasıl bileyim? Beceremiyorsun, yakışmıyor sana. Hele işin doğrusunu anlat. Bilsem anlatmaz mıyım? Babasıyla kardeş gibiydik. Lakin çok eskidendi. Seyidi için koruyayım? Ne menfaatim olacak? Çoluk çocuk torun sahibi olmuşum. Seyit için başımı derde sokar mıyım? Sizlere hasım olur muyum? Deli miyim? Seyit gelmedi görmedim. Öyleyse göreceksin, bulacaksın. Çabuk tut elini. Hay hay, üç beş gün sonra uğra. Huylandırmayasın ha, ona göre. Hı hı. Merhaba ağam. Döndün mü? Az evvel geldim ağam. Ne haber? Ebe Hacer'i buldum ağam. Ne? İstanbul'da söz olmuş. Yerini yurdunu iyi belledin mi? Elbette ağam. Aferin. Buyur abi. Buyurun bey. Buyurun. Buyurun. Şöyle bu. Buyurun. Ne emredersiniz? Rakı getir. Baş. Oo, merhaba evlat! İyi oldu geldiğin! Haberini alınca anladım bir bokluk olduğunu. Gel hele şöyle! Gel! Mavilerin Ömer kaç gündür buralarda! Çok sıkıştırıyor! Yerini yurdunu istiyor benden! Sen ne dedin? Ee, bilmiyorum dedim! <laughs> İyi demişsin! Yanlış anlama, korktuğumdan değil... ...Ona da acıdığımdan! Vuruşursak ikimize de yazık olur! Yazık olur Ömer'e! Haklısın! Merak etme! Bir çiçekle yans olmaz, gönül eşeği Bir çiçekle yans olmaz, gönül eşeği Olmaz güzelim, olmaz! Olmaz güzelim, olmaz! çiçekler yaz olmaz bu yalancı dünyada bir çiçekler yaz olmaz <laughs> insan her yaşta sever sevdim bahtiyarım der insan her yaşta sever sevdim bahtiyarım der 🎵Çiçekle yaz olmaz, bu yalancı dünya Hadi gidelim kocacığım. Gidelim hadi. Gidelim yavrum. Sayır bakırı hesap! Hoşçakalın. 🎵Aşk olmasaydı şayet, yaşamazdı nihayet🎵 Hadi yavrucuğum. Bırak be, nereye gidecekmişiz? Başka akşam gelirsin içeri. E, bitti burası, başka yere gitti. Ben gelmiyorum. Hadi Sedef, hadi gülüm. Ve... Ay. Başım dönüyor, bir uyusam. Tamam, biraz sonra uyuyacağım. Ben kendi başıma giderim. Uzattın ama. Ay, aman. Bozma ağzınızı. Kalk, Beşin söylemiştim, ben bu işte yokum! Gidip biçicez daha, göbekler atacağız. Ayıp ediyorsun Sedef! Bırakın beni, bırakın şeyine. be! Bırakın dedim size! Yürü be, kafanızı bozma! İstemiyor! Duymadınız mı, istemiyor işte! Bulaşma sen! Zorla olmaz bu iş! Çek git ulan! <laughs> yanımızdan kadın kaldırmak! Kolay mı lan? Kendin ne sanıyorsun? Sen kendin ne sanıyorsun lan it? Allah belasını versin! Kaçtı bu üşüdük karı! İçerideki müşteri parasını geri ister! Canım öbür kızları ayarlarız onları! Hadi bu gece idare ettik! Ya sonra? Sedef gitti mi bizim dükkan söner be, havası kalmaz! Haklısın patron! Yerin dibine girse, bulacağı Sedef'i! Bu sarhoş kafayla nereye gitsen aynı bela! Uzağa mı gidiyoruz abi? İşine bak! Peki abi! Hızlan biraz! Benim yüzümden başı derde girecek. Yiğit adam bu Seyit. Pavyona gelip giden pisliklere hiç benzemiyor. Yürekli. Dedim ya, bu sarhoş kafayla nereye gitsen aynı bela. Gel. Biraz gayret. Olan biteni hiç düşünme. Uzan şöyle.